Evet, merhaba. Bugünkü konumuz kiralanan taşınmazın ihtiyaç nedeniyle tahliyesi olacaktır. Bildiğiniz üzere kira hukukuna yönelik video serimizin daha önce iki tane videosu yayınlanmıştı. Bir tanesi kiralanan taşınmazın ilamsız icra yoluyla tahliyesi prosedürü, diğeri ise tahliye taahhütnamesi konusuydu. İki videonun akabinde şu an kira hukukuyla alakalı olarak ihtiyaç nedeniyle kiralanan taşınmazın tahliyesini ele alacağız. İhtiyaç sahibi kiraya verenin bu ihtiyaç sebebiyle kiralanan taşınmazın tahliyesi prosedüründen bahsedeceğiz. İhtiyaç sebebiyle tahliye prosedürünü esasen iki ana başlık altında inceleyebiliriz. Bunlardan birincisi kira sözleşmesini akdeden diyelim. Çünkü satın aldıktan sonra yeni malik de taraf olacaktır sözleşmeye. Kira sözleşmesini akdeden kiraya verenin ihtiyacı nedeniyle tahliye nedir? Onu ele alalım. altı bin doksan sekiz sayılı Türk Borçlar Kanunumuzun üç yüz ellinci maddesine göre kiraya veren kendisi, eşi, alt soyu, üst soyu ve kanun gereği bakmakla yükümlü olduğu kimselerin ihtiyacı için kiralamış olduğu taşınmazı tahliye etme hakkına sahiptir. Fakat bu hak her zaman kullanılacak bir hak değildir. Belli başlı şartları vardır. Bunu kullanabilmek için kiraya veren kira döneminin sonunu bekleyecek. Kira dönemi sona erdikten sonra bir ay içerisinde ihtiyaç sebebiyle tahliye davasını açacaktır. Bunu yapmak yerine daha farklı bir yöntemle kiracısına kira döneminin sonunda kendisini ihtiyaç sebebiyle tahliye etmek için dava açacağını bildiren bir yazılı bildirimde bulunabilir. Bu yazılı bildirimde bulunduğu takdirde bir ay içerisinde dava açmak zorunluluğu yoktur. Dava açma süresi uzar. O kira yılı içerisinde, yeni başladığımız kira yılı içerisinde daha doğrusu ihtiyaç sebebiyle tahliye davasını kiracısına yöneltebilecektir. Halihazırda mevcut kira sözleşmesini akdetmiş diyelim tırnak içerisinde o kiraya verenin ihtiyaç sebebiyle tahliyesinin ana hatlarıdır. Onun dışında özellikle son dönemde iki bin yirmi üç altı Şubat'ında yaşadığımız felaket niteliğindeki depremlerin ardından takdir edersiniz ki, hani ben bunu örnekleme olarak anlatıyorum. Birçok taşınmazın, birçok konutun bulunduğu binanın yenilenmesine mecbur kalındı. altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinden sonra birçok taşınmazın yenilenmesine mecbur kalındı. Ve bu yenilenme veya güçlendirme faaliyetleri esnasında, yenilendirme demeyelim daha doğrusu, güçlendirme diyelim. Güçlendirme esnasında o bahsi geçen taşınmazların boşaltılması gerekebiliyor takdir edersiniz ki. O durumda da kiraya veren kiracısını yine ihtiyaç sebebiyle tahliye edebilecektir. Daha sonrasında bahsi geçen güçlendirme faaliyetlerinden sonra eski kiracının da kiralamada öncelik hakkı bulunacaktır. Fakat genel olarak uygulamada karşılaşılan durumlar bu değildir. Uygulamada ağırlıklı olarak taşınmazı devralan yeni malikin açmış olduğu ihtiyaç sebebiyle tahliye davaları yoğundur.
Yanı sıra halihazırda kira kontratına taraf olan kiraya verenin ihtiyacı nedeniyle açılan davalar söz konusudur. Ağırlıklı bunlardır. Yani yenilenme veya oranın imar olması için, esaslı bir onarımdan geçmesi için tahliye davası esasen çok karşılaştığımız konular değildir. Uygulamada en çok karşılaşılan uyuşmazlıklardan bir tanesi, ihtilaflardan bir tanesi de yeni malikin ihtiyacı nedeniyle açmış olduğu davadır. Burada da taşınmazı edinen kişi o taşınmazın içerisinde bulunmak, oturmak veya iş yapmak anlamında kullanmak mecburiyetine sahip olacak. Burada da hem yeni malikin hem de kira kontratının tarafı olan kiraya verenin ihtiyacının veya kendi eşi, alt soyu, üst soyu ve bakmakla yükümlü olduğu kişilerin ihtiyacının gerçek, samimi olması o taşınmazı kullanmaları adına bir zorunluluk bulunması gerekiyor. Bu koşullar yerine geldiği takdirde zaten bu davalara değer atfediliyor mahkemeler tarafından. Bu ihtiyacın gerçek, samimi ve o taşınmazın kullanımının zorunlu olması koşulunu daha önceden söylemiştik. Bu koşulları irdelerken mahkeme kiraya verenin aynı şehirde başka taşınmazı var mı? Başka bir konutu var mı? Konut için ise konu. Bunları inceliyor. Bahsi geçen konutun bulunduğu mevki, kendisinin halihazırda oturduğu taşınmazın olduğu mevki, iş yeri vesaire, bunların hepsi genel olarak değerlendirmeye alınıyor tabii ki. Böylelikle mahkeme ayrıca toplanan diğer delillerle de birlikte bir kanaate varıyor. Kanaat kiraya veren lehine ise zaten tahliyeye karar veriliyor. İhtiyacı gerçek, samimi ve o taşınmazın kullanımını zorunlu bulmadığı takdirde de davanın reddine karar verilmekte. Esasen ana hatlarıyla durum bu şekilde. Ayrıca kiraya verilen taşınmazın ihtiyaç sebebiyle tahliyesine yönelik bu konuyu ele aldığımız videomuzda kira sözleşmesinin tapuya şerh edilmesinden de bahsedilmeden geçmemiz doğru olmayacaktır. Kira sözleşmesinin tapuya şerh edilmesi durumunda bir şahsi hak kuvvetlendiriliyor. Böylelikle tapuyu daha sonra üçüncü kişiler dahi alsa ihtiyaç sebebiyle o kişiye karşı, kiracıya karşı dava açamıyorlar. Çünkü tapuda açıkça bu şerh verilmiştir. Tapudaki şerhi bilerek, isteyerek bu taşınmazı elde eden, devralan kişinin bahsi geçen kira sözleşmesini, yani tapuya şerh edilmiş kira sözleşmesinin süresi boyunca ben burayı satın aldım, buradan çık kardeşim benim ihtiyacım var deme lüksü söz konusu olmuyor. Genel olarak bu tarz durumlarla zaten iş yeri kiralarında karşılaşmaktayız. İş yeri kiralayacak, oraya büyük bir yatırım yapacak, müşteri çevresini orada edinecek olan kiracılar açısından da, öyle bir niyeti olan kiracılar açısından da mutlaka ve mutlaka kira kontratı yaparken o kontratın tapuya şerhi konusunda da taşınmazın maliki veya kiraya verenle de anlaşmalarında büyük önem olacaktır. Farz edelim ki ihtiyaç sebebiyle tahliye davası kiraya veren lehine sonuçlandı ve taşınmaz tahliye edildi. Fakat taşınmaza kiraya veren geçip oturmuyor veya ihtiyaç sahibi yakınını, kanunda sayılan yakınlarını geçip oturtturmuyor. Bir süre boş bırakıyor ve kiraya veriyor başka bir üçüncü şahsa. Nitekim ülkemizde son yıllardaki kira uyuşmazlıklarında çok bu konularla karşılaşılmıştır ve Kiraya verenler daha yüksek kiraya kiraya vermek için taşınmazlarını bu şekilde yöntemler izlemiş ve taşınmazdan kiracısını tahliye etmiştir. Eğer ki bir mahkeme kararı var ise, mahkeme kararı neticesinde bir tahliye gerçekleşmişse bu takdirde buradaki taşınmazı üç yıl boyunca eski kiracısından başka birisine kiralaması mümkün değildir. Fakat bu yasağa aykırı davranmak elbette mümkün olabilmektedir. Bu düzenlemeye aykırı olarak tahliye edilen taşınmazın üçüncü kişilere kiraya verilmesi durumunda kiraya veren tahliye etmiş olduğu kiracısının son bir yılda ödemiş olduğu kira bedelinden az olmamak kaydıyla tazminat ödemeye mahkum edilir. Tüm bu hususlar ihtiyaç sebebiyle kiracının tahliyesinin ana hatlarıdır. Bilindiği üzere ülkemizde son yıllarda kira uyuşmazlıklarında ciddi bir artış meydana gelmiştir. Bundan kaynaklı olarak da bir Eylül iki bin yirmi üç tarihi itibariyle de kira uyuşmazlıklarından öncesinde, yani kira uyuşmazlıklarına yönelik davanın ikame edilmesinden önce dava şartı arabuluculuk başvurusu şart hale gelmiştir. Dava şartı arabuluculuk başvurusunda kiraya yönelik uyuşmazlığın tarafı olan kişiler öncelikle dava açmadan önce arabuluculuk prosedürünü işletmek ve süreci sonlandırmak zorunda olacaktır. Bahsi geçen süreçte anlaşma veya anlaşmama durumuna göre dava açılacak veya açılmayacaktır. Kira uyuşmazlıklarının tamamında bu yöntem zorunlu hale gelmişken daha önceki videolarımızda bahsetmiş olduğumuz kiralanan taşınmazın ilamsız icra yoluyla tahliyesi bu konuda ayrıksı olarak yer almaktadır. Bu zorunluluğun dışarısında tutulmuştur. Bu da izleyicilerimizin bilgisine sunulur. Bizim bu gibi konularda kiracı veya kiraya vereniyle sorun yaşamaya müsait olan olayların ve süreçlerin gelişmesi neticesinde bir ihtilafın doğması kaçınılmaz hale gelecekse bizim buradaki temennimiz ve tavsiyemiz öncelikle kişilerin kendileri arasında anlaşması olacaktır. Eğer ki kendileri arasında bir mutabakat sağlayamıyorsa taraflar, bu takdirde tavsiyemiz dava açmadan önce işletilecek arabuluculuk prosedüründe bir anlaşmayla konuyu neticelendirmeleri olacaktır. Eğer bu da mümkün değilse zaten dava ikame edilecek. Bu dava hem uzun süreçler alacak, bahsi geçen süreç hem kiracı hem kiraya veren yönünden bir maliyete yol açacak. Ayrıca bahsi geçen dava sürecinin uzunluğu, külfeti, gidip gelmesi veya kafa yorgunluğu kişileri yıpratacaktır. Bu bakımdan tüm kiracılar ve kiraya verenler yönünden hiçbir ihtilafa düşmeden anlaşmaları bizim temel tavsiyemiz olacaktır. Hepinize videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.